Trendyol 1. Lig ekibi Ümraniyespor, bir dönem Fenerbahçe forması giyen eski Fransız milli futbolcu Nicolas Anelka'yı üst yönetici, CEO görevine getirdi. Kulübün sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda, "Hoş geldin profesör. Kulübümüz, CEO pozisyonu için Nicolas Anelka ile anlaşmıştır. Nicolas Anelka'ya hoş geldin diyor, başarılar diliyoruz," ifadeleri kullanıldı. Futbolculuk döneminde Paris Saint-Germain, Arsenal, Real Madrid, Liverpool, Manchester City, Chelsea ve Juventus gibi önemli takımlarda forma giyen 44 yaşındaki Anelka, 2005'te Fenerbahçe'ye imza atmıştı. Çin'de Shanghai Shenhua ve Hindistan'da Mumbai City'de oyuncu antrenör olarak görev alan Anelka, futbolu bıraktıktan sonra Hollanda'nın Roda ekibinde danışmanlık, Fransa temsilcisi Lille'in genç takımında ise antrenörlük yapmıştı. Anelka 2021'de ise kısa süreliğine Fransa 4. Lig takımlarından Jerez'in sportif direktörlüğünü üstlenmişti.